Herkese Samsung Dünyasından merhaba. Bugün sizlere Galaxy A I'ın sunduğu Seamless Action Across Apps özelliğinden bahsedeceğim. Posta kutusunda bulunan e-postaların son on e-postasının özetini çıkartır mısın?
Son on e-postanın özeti. Ekipler, Emre Uğur, yedi Şubat iki bin yirmi beşte size bir e-posta göndererek sizi gün içinde bilgilendireceğini söyledi.
Bu yenilikçi özellik sayesinde uygulamalar arasında kesintisiz bir deneyim yaşayarak işlerinizi çok daha hızlı ve verimli hale getirebilirsiniz. Örneğin e-postalarınızı kontrol etmek istediğinizde bu özellik son on veya yirmi e-postanızı tarayarak size özet oluşturabilir. Üstelik bu özetleri hem yazılı olarak okuyabilir hem de sesli olarak dinleyebilirsiniz. Böylece araç kullanırken bile gelen önemli e-postalarınızı kaçırmadan işlerinize odaklanabilirsiniz. İster yoğun bir iş gününde olsun, ister hareket halindeyken Seamless Action Across Apps özelliği sayesinde günlük hayatınızı kolaylaştıran mükemmel bir asistandır. İş akışınızı hızlandıran bu gelişmiş teknoloji ile Samsung ekosisteminin sunduğu akıllı ve pratik çözümlerden en iyi şekilde yararlanabilirsiniz. Teşekkürler Galaxy.